Sevgili gençler merhaba. Zorlu bir maratondan çıktınız. Şunu unutmayın ki üniversiteler sadece bundan sonraki eğitim hayatınızda mesleğinizi öğreten kurumlar değildir. Üniversiteler aynı zamanda hayatınızın en güzel yıllarını geçireceğiniz, kişiliklerinizi şekillendiren ve sizi bundan sonraki hayatınıza hazırlayan kurumlardır. Sevgili gençler, eğitim alacağınız programı seçerken hangi mesleğe daha fazla ilgi duyuyorsunuz? Hangi mesleği yaparken daha mutlu oluyorsunuz? Ve hangi mesleğe daha yatkınsınız? Bu hususları lütfen göz önüne alın. Tercih konusunda aileleriniz, öğretmenleriniz, arkadaşlarınız sizlere farklı seçenekler sunacaklardır. Mutlaka kariyerinize yön verirken rehber öğretmenlerinize danışın. Onlardan da fikir alın. Ama son kararı veren mutlaka ve mutlaka sizler olun. Seçeceğiniz üniversitenin akademik kadrosunu çok iyi inceleyin. Konforlu ve verimli bir üniversite hayatı geçirebilmeniz için hangi şehirde olduğuna ve ailenize yakınlığına dikkat edin. Sevgili gençler, İnşallah sizleri mutlu edecek ve ailenizin göğsünü kabartacak bir sonuca ulaşırsınız. Sevgilerimle.